Evet efendim, ilk seansta Beste Naz Süllü'yü ağırlıyoruz. Kripto paralardaki son gelişmeleri konuşacağız. Beste günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş buldum Perihan.
Evet, şimdi bu haftaya baktığımızda biraz sakin bir Trump var en azından geçtiğimiz haftadan beri. Ama aynı zamanda sabahta altını çizdik, PCE verisi var. Cuma günü her an ilk cuması olduğu gibi tarım dışı istihdam verisi var. Şimdi biraz veri odaklı gidecek olursak eğer bundan sonra neler olabilir ve bunun kripto paralar üzerindeki verilerin kripto paralar üzerindeki etkisini konuşalım istersen. Çünkü burada hala daha piyasada aşağı yukarı 3 tane faiz indirimi beklentisi var FED'den ama önümüzdeki haftada tabii detaylandıracağız bunu. Niye? Önümüzdeki hafta 7'sinde de FED toplantısı var efendim. Kritik 2 hafta. Bakalım bunlar bizi 100 bin doların üzerine itecek gerekçeler ve senaryolar yaratabilecek mi?
Yaratabilecek gibi duruyor. Yani yine bir Bitcoin hareketinde, Bitcoin öncülüğünde bir hareket geliyor gibi duruyor piyasaya. İkinci olarak ise bu hafta 1 Mayıs Perşembe'ye denk geliyor. Şimdi 1 Mayıs Çin'in en önemli tatillerinden bir tanesi. Yani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazarı birleştirdiğinde 4 günlük bir tatil demek aslında. Ve bu da bu 4 günlük tatil öncesinde bazı yatırımcıların, bazı traderların, fon yöneticilerinin tatil öncesi bir miktar nakde ayrılma isteği, tatildeyken o 4 günlük süreçte risk almayayım isteği birazcık bizleri böyle hafta sonu, haftanın başında iki ileri bir geri hareketler yaptırdı. Fakat günlük ETF akışlarına baktığımızda, haftalık değil günlük ETF'lere baktığımızda toplamda geçen hafta 3 milyar dolar para girmiş. Peki biz bu 3 milyar dolar haftalık tek kalemdeki para girişini en son ne zaman görmüşüz?
Ne zaman gördük?
22 Kasım'da görmüşüz. 22 Kasım'da şöyle anlatayım. Fiyatın 97 binlerden 95 bin diyelim, yuvarlayalım geriye. 95 binden 108 bine gittiği hafta giren para miktarı. Tabii diyeceksiniz ki 98'den 108'e gitmiş 10 bin dolar. Yani Bitcoin buradan gitse, Bitcoin şu anda 80 işte pardon kaç 94 bin, 94 bin dolar nereden geldi?
94 şu an. 95 diyelim hatta, 95 bin dolara yakın.
84 binden geldi. 85 binden geldi. Son bir hafta içerisinde. Belki de tamamladı. Bu iş öyle değil işte.
3 milyar dolar ciddi bir istek
Ve para girişi olarak bir trend başlangıcı olabilir mi? Onun sinyali olabilir mi diye okumak lazım değil mi?
olur. Çünkü biz 98 binlerdeyken 108 bini acaba mı diyorduk halen daha.
Hı hı.
Yani 100 bini görür oradan mı geri çekilir? Biz demiyorduk da yatırım, yani piyasa diyordu.
Hı hı.
Yani rekor üzerine rekor kırdıran bir seviye oldu. Her şeyden evvel o boş bekleme kuyruğunun önünü doldurabilecek bir 3 milyar dolardan bahsediyoruz.
Peki şimdi bunu biraz aslında anlamlandıralım. Grafiklerimiz üzerinden gidelim. Coin bazlı girişlere bakalım. Bu para hangi coinlere girmiş? Haftalık bazda da zaten birazdan bakacağız. Net bir şekilde Bitcoin'de öbeklenme var diyebiliriz. Ama genelde Beste şöyle, seninle geçtiğimiz o Kasım ayından beri yaptığımız yayınlarda dedin ya hani en son 22 Kasım'da girmiş bu kadar net bir para girişi diye.
Hı hı.
Ama o zaman mesela Ethereum buna eşlik etmediğini para girişi olarak hep genelde konuşmuştuk seninle.
Evet.
Bu sefer senaryo farklı gibi.
Evet, bu sefer senaryo farklı. Hatta ben birazcık şöyle geleyim.
Hı hı.
Şimdi bizim o dönemlerde görmüş olduğumuz bu para girişlerindeki konu genellikle biz ne yapıyorduk? İşte Ripple'da çıkış görüyorduk, Ethereum'da çıkış görüyorduk, Bitcoin'e giriş görüyorduk. Ama şu anda Solana dışında piyasanın genel hatlarıyla bakıldığında buraya bir para girişi söz konusu. Bu olumlu bir şey. Ayrıyeten Ethereum'un Mayıs'ın ilk haftasında güncellemesi geliyor. Yani güncellemeyle birlikte Ethereum'un o unutulan haber havaları, o popülaritesi tekrardan gündeme gelebilir. Ve full kadro para girişi de olduğu için short Bitcoin'e bile para girişi olmuş da yani devede kıl, yani öyle söyleyelim.
Kulak.
O yüzden çok önemsetmiyor ve şu anda piyasanın geneline en azından havanın biraz daha olumluya döndüğünü görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, Ethereum'a 183 milyon dolar girmiş. Şimdi bu Ethereum için ne demek bir rakam? 183 milyon dolar girmesine rağmen Ethereum aylıkta ancak 67,5 milyon artıya geçebilmiş. İşte bu Ethereum için öyle bir para, iyi bir para yani.
Peki haftalık kripto girişlerine bakalım ki bunu bir de yani tablo üzerinde gördüğümüzde bence daha anlam kazanacak. İşte senin dediğin gibi Kasım ayından sonraki en sert giriş, en net.
Geçen haftaki yayınlarımızda biz şunu görüyorduk. Hani buradaki çıkışlar durdu, yavaşladı. Bu artık artıya geçebilir diyorduk. Kayıtları Ekotürk ve kendi YouTube'umda kayıtlı. Şimdi bu para Kasım ayı dedik. Günden güne veyahut da günlük para girişleri takip ettiğimizde çok güzel bir para girişi var. Deyip şöyle ekranı vursam olur mu?
Nazar değdirmeyeyim diyorsun.
Aynen, nazar değdirmeyeyim.
<laughs>
Yani dolayısıyla bunun tabii sürekli olması lazım ama şu anda her şey evet. Yani bu parayla.
Bir de bir grafiğimiz daha var. Şimdi biraz biz tabii Bitcoin'deki teknik seviyeleri konuşacağız. Tam Beste yani 95 bin dolardayız diyebilirim artık net bir şekilde. Ama tekniğine bakmadan önce bir likidite grafiği var. Onu alalım arkadaşlar. Ardından da korelasyon grafiğine bakıp biraz Bitcoin'in tekniğini geçmeden önce burayı anlamak lazım.
Şimdi Bitcoin likiditasyonunda şimdi kantitatif analizde bir şey sürekli en tepede, en zirvede veyahut da en dipte gitmez. Bunu tamamen sayısal matematikten getireceğim. Yani şunu söylemek istiyorum. Sene başından bu yana shortçuların yani likitasyonu sürekli devam ediyor. Ve son dönemlerde bunun öncesi hep longçuları dövüyorlardı, alıcıları dövüyorlardı. Şu anda satış tarafına baktığımızda ufak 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 bunlar likitte oluyorlardı. Fakat son zamanlarda artık satanları öyle bir dövmeye başladılar ki piyasada artık Bitcoin'i satanlar da biraz azalmaya başladı. Fakat bizim için tek bir konu var. Onu birazdan teknikle de birleştireceğim ama 95 binin kırılması. 95 bin şu anda daha kırılmadı. Likitasyon haritasında halen daha 95 bin çok kuvvetli. Muhtemelen 95 bin kırıldığında şöyle bir likitasyonu.
Kırılmayı açalım ama mesela şimdi 95.500 görüldü. Şu an 94.994 yani 95.000 dolardayız. Yani biraz üzerine birkaç saatlik kapanış ya da günlük kapanış mı almak lazım?
Kesinlikle.
Yoksa kaçırmış olur muyuz?
Yani en azından bir günlük kapanış gelsin.
Tamam.
Normalde teknik analizde bunun kuralı 2 günlük kapanıştır.
Ama kriptoda hareketler çok sert. Evet.
Tabii 2 gün sonra sen 95'te görürsen kapat oradan. <laughs> Hani şeyi, kasayı da şunu söylemek istiyorum. En azından uzun vadeciler açısından ben biraz da garantici olmak istiyorum.
Hı hı.
Garanti yok da hani güvenle alayım dersiniz.
Ya da daha temkinli olmak istiyorum diyenler için. Hı hı, hı hı.
Doğru laf. 95 bin üstü kapanış, evet.
Peki, bu arada teknik görünüme geçmeden bir de korelasyon grafiğini verelim o zaman değerli arkadaşlar. Ardından tam 95.000 doları ışığında <laughs> yaktık bu arada. Biraz da şimdi onu kutlayarak teknik analiz üzerinden değerlendireceğiz.
Şimdi bu belki de günün en önemli grafiklerinden bir tanesi.
Hı hı.
Neden diyeceksiniz? Hemen anlatayım. Gümrük tarifeleri, yok efendim Trump'ın iki dudağından çıkan desibel, insanın duyabileceği, kulağının algılayabileceği desibel miktarı ve onun beynindeki anlaşılmasıyla oluşan haber akımı. Biraz böyle Ahmet Çakarımsı bir giriş oldu ama.
Öyle oldu biraz, evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şu anlamda anlatayım. Şimdi hazır Nasdaq düşüyorken, Amerikan endeksleri düşüyorken, dünya yine bu gümrük tarifelerinin, ticaret savaşlarının peşine takılmış akıyorken yükselen tek bir şey var. O da ne? Altın.
Altın.
Peki biz bu dönemde kimle biraz arayı bozup kimle arayı toparladık? Altınla. Bu grafikte bunu gösteriyor. Pearson correlation dediğimiz şey 1 ile eksi 1 arasında giden bir şey. 1'e doğru gittiğinde süper korelasyon, eksi 1'e gittiğinde zıt korelasyon. Şu anda bunun Bitcoin'in korelasyonunu ele aldığımızda Bitcoin korelasyonu altınla 1'e doğru gidiyor. Yani Bitcoin en nihayetinde kazanan tarafta olmayı artık öğrenmeye başladı diyebiliriz. Yani dolayısıyla Nasdaq ve S&P ile korelasyonumuzun düşmesi ve altınla korelasyonumuzun yükselmesi bizlere şunu gösteriyor. Hem ticaret savaşlarında bana göre olabilecek zirveyi gördük. Yani buradan daha kötüsü herhalde birbirlerine
Yani inşallah diyelim, söz konusu Trump çünkü.
füze atmaları olur yani.
Hı hı.
Yani Trump konuşur da füze atacak kadar değil.
Ha.
O yüzden biz şu anda Çin'le artık biraz daha tansiyonun düşeceğine inanıyoruz. Ve aynı zamanda altınla korelasyonumuz artıyor. Ve tüm bunları ele aldığımızda bizim şu anda altında oluşan bu korelasyonumuz iyi gibi duruyor bizim açımızdan.
Şimdi o zaman geçelim efendim teknik görüntüye. Tam 95 bin dolardayız ve Senan söyledi, burası çok kritik bir yer dedi. Şimdi burada kapanış yaparsak yukarı yönlü olası senaryolarımızı bir konuşalım. Tam 95 bin dolardayız. Tam 0'a 0.
Ne güzel. Şimdi burada Bitcoin'de ve diğer bazı altcoin'lerde hafiften böyle saatlik grafiklere, 4 saatlik grafiklere aldığınızda ufaktan bir tepe formasyonu görürsünüz. Ama piyasanın genelini anlatmak gerekirse yine birçok altcoin'de hatta diyelim piyasanın genelinde hep böyle ikili dip, üçlü dip, genellikle buralarda toparlanmaya çalışan ve bir boyun çizgisini kırmakla uğraşan altcoin'ler görüyoruz. Ama Bitcoin biraz farklı. Bitcoin 4 saatlikte omuz baş omuz formasyonu çizdi. Şimdi bu illa gerçekleşecek diye bir şey yok. Çünkü formasyonların bir çizilmesi var, bir de formasyonların aktive olması var. O yüzden 93.600 burası. Eğer kırılırsa o zaman 90.500'lere doğru %2,5'luk O bu kadar ufak bir düzeltme gelebilir. Ama bu %2,5. %2,5 dediğiniz bir saatlik hareketi bile.
Tabii.
Yani o yüzden ay Bitcoin düşecekmiş, ben gideyim 90 binden alayım diyenleri çok büyük bir tehlike bekliyor. Olur da Bitcoin burada ayı tuzağı atarsa, ki atabilir, buradan yürüyerek 98 binlere doğru acilen gider. Ay ben %2,5'un hesabını yapayım diyenler de ellerinde malsız bir şekilde kalarak 98 bine yükselişi 4K heyecanıyla izlerler. Ve hatırlayın, 2 hafta önce size şunu söylemiştim. Bu bölgelerden almayan 98 binlere, 108 binlere geldiğinde lütfen bize nereden alayım diye sormasın.
Evet.
Bu artık son, yani last call, son çağrı.
Uçağa binmeden önceki son çağrı diyorsun. Peki.
Bindi de hani aslında hani uçakta bir arıza çıkmış da hani bir bavulu da koymaya hatır minnet diyelim.
Beste, şunu merak ediyorum. Yeni zirvenin devam şartı. Yani biz Bitcoin'de yeni zirve görebilmemiz için o zaman senin kritik eşiğin 95 bin dolar mı yoksa 98 bin mi?
98. Benim kritik eşiğim 98. Çünkü size şöyle söyleyeyim. Daha önceki 98 bine geldiğimizde hani o ETF'lerde 3 milyar dolarlık günlük para giriş yaptığında o günden itibaren 108 bine kadar olan fiyat serüveni aslında çok parayla veyahut da çok hacimle desteklenmemişti. Fakat şu anda bizim için 98 binin üzeri önemli olacak. Çünkü 98 bin 108 bin aralığında 104 bin dışında çok önemli bir direncimiz yok.
1826 dolar günün en yükseği şu an Ethereum'da çalışıyor. Orada da %2'lik yükseliş var bu arada. Şimdi dönelim Ethereum tarafına bakalım. Neden? 1600 dolarlarda da yine seninle konuşurken, çünkü burada bir hareket başlamak üzere ve bir pozitif ayrışma yaşanabilir dedin. Hareket de başladı.
Direkt dipten yakaladık.
Evet, güzel oldu.
Yani bu program hani haftalık program, bizim buradaki yorumlarımız haftalık ama o program direkt dipten yakaladı.
Müthiş oldu, evet.
1400, 1470'ler var çünkü o fiyat seviyelerinde. Şimdi halen daha Ethereum için geç değil. Bitcoin için biraz vedalaştık ama Ethereum için geç değil. Şimdi az evvel söylediğim gibi altcoin'lerde genellikle ikili dipler, üçlü dipler, bu tarz görüntüler oluşuyor. Ethereum da bunlardan bir tanesi. Ve dönüş formasyonu olan yükselen üçgen formasyonunu başlattı. Yükselen üçgen geldi, döndü, kırdı, onayı verdi. Şimdi tam desteğe çok yakın fiyatlanıyoruz. Bakın daha Ethereum geçmedi. Hem spot isteyen olursa kaldıraçlı ama bu bölgeler ileriki dönemleri birikim açısından spot uzun vadeli alımlar için de cici seviyeler, cici bölgeler gibi duruyor.
Ve şunu da söyleyeyim, burada oluşan bir bayrak formasyonu, bu bayrak formasyonunda 1850'yi kırdığımızda 2100 seviyesine doğru %17,5'luk bir bayrak formasyonu gösteriyor.
Peki stop seviyem neresi olur o zaman Beste burada? Yani işler değişir ve terse dönerse.
Yani dürüst olmak gerekirse ben ya tabii kişinin kendisi bilir işini de, yani ben açıkçası stop olacağım seviyeden ben buradan biraz daha Ethereum alırdım yani.
Stopsuz devam diyorsun. <laughs> Peki soru 2. Şimdi sepet yapmak istiyorum buradan. Yine sizi dinlemedim Beste Hanım, kaçırdım diyen olabilir. Ya da dolayısıyla hani ben çok majör değil daha minör kripto paraları biriktirmeyi tercih ediyorum diyen olabilir. Nasıl bir sepet oluşturmak lazım?
Şimdi bana yine belki kızacaklar ama bu hareket ilk,
Niye sana sürekli kızıyorlar sence Beste?
bilmiyorum, hobi galiba. Yani sorun değil benim için. Sonuçta yine bir şekilde anlaşıyoruz da. Şimdi şunu söyleyeyim. Yine Bitcoin'e başlayacak gibi hareket. Yani ilk etapta.
Aha.
Yani dolayısıyla ben açıkçası şöyle bir strateji izlerdim. Yine %60'lık bir dilimi Bitcoin'le oluşturup, yani bu gibi bir dilimi Bitcoin'le oluşturup bundan sonrası için çok hızlı bir şekilde Bitcoin'in 98.000 bölgeleri veyahut da 100.000 bölgelerinin hemen ardından Ethereum'daki ağırlığımı arttırabilir.
Hı hı. Bitcoin'den o karı alıp mı? Hı hı.
Evet, çünkü dediğim gibi Mayıs'ın ilk haftası Ethereum'un haftaları gibi duruyor. Direkt zaman periyodu verecek olursak. Ve bunun dışında da yine ben majör coinlerde ve çok önemli olmayacaksa bir iki tane de meme coin tercih ederdim.
Peki bu Sui'deki para girişi?
Sui zaten yani benim uzun vadeli de düşündüğüm, yine buralarda konuştuğumuz, yine kendi yayınlarımda konuştuğum, 2 dolarlarda kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak nitelendirdiğim Sui.
Hı hı. Hı hı.
Bence Sui halen daha olumlu gibi duruyor.
Fırsat veriyor olabilir. Yani portföy oluştururken mesela tercih edebilirim o zaman.
Sui, AVAX halen daha uygun duruyor. Mesela Solana bence bu bölgelerde çok uygun duruyor. Olur da ben meme coin almak istiyorum derseniz Solana bazlı Popcat'lere bakabilirsiniz. Solana'nın şu anda ağındaki stable coin dediğimiz USDC, yani Circle, şu anda arzı en yüksek seviyelere çıkmış durumda. Bir düşüş trendi beklememekle birlikte bir stable coin'in arzı en yüksek seviyelere çıkıyorsa bu demek ki piyasada kullanılmaya hazır demektir. Ben bunu olumluya vurgularım. O yüzden Solana ağı da bana göre şu ortamda ucuz kalan ilk üçe girer.
Beste ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli yorumlarını yine bizlerle paylaştığın için. Efendim programımızı burada noktalıyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Hoşça kalın.